Arkadaşlar merhaba. İzmir'deyiz. Çok büyük kentsel dönüşümde çok ciddi para kazandıracak bir gayrimenkul sunumu yapacağız. Hakan Bey ile beraber yapacağız bu sunumu. Hakan Bey buyurun.
Hadi bakalım.
Hakan abi, lokasyon olarak neredeyiz?
Lokasyon olarak tam Karşıyaka'nın göbeğindeyiz.
Tamam.
Ee, Bahriye Üçok Bulvarı'ndayız.
Bahriye Üçok Bulvarı'ndayız.
Bahriye Üçok Bulvarı, evet. Ondan sonra şu an çarşının e, başlangıcı olarak kabul ediyoruz burayı.
Nerelere yakın burası?
Karşıyaka Çarşı başlangıcı. Ondan sonra
Şuradan bir balkondan aşağıya bakalım.
üç bulvarın kesişimindeyiz.
Üç tane bulvarın kesişimindeyiz.
Kesişimindeyiz. Bu sağ tarafta hemen e, yürüme mesafesiyle takriben e, yüz elli metre ileride e, Girne Bulvarı var. Tam e, çaprazımızda Atatürk Bulvarı ve Bahriye Üçok Bulvarı. Belediye binası, hükümet konağı, dolmuş durakları ve
Balkonun bu tarafa doğru devamı var. Burayı da çek istersen. Arkadaşlar söz konusu gayrimenkulümüz. Şimdi ben size şuradan şöyle anlatayım. Burası bitişik nizam. Binanın, şu arabaların olan otopark bu binaya ait. Kentsel dönüşüme girdiği zaman kentsel dönüşümde bu metrekareyi imar planında binaya dahil edip binanın oturum alanını genişletip daha e, kullanışlı hale getirip daha çok metrekare elde edebiliyoruz.
tabii ki çok ciddi anlamda. Evet.
Şimdi burası salon. Bu arada brütte iki yüz yirmi beş, nette iki yüz beş metrekare.
iki yüz beş metrekare.
iki yüz beş metrekare.
Doğru.
Burada bir mutfağımız var. Mutfağımızda bir kiler alanımız var. Geniş bir oda kadar bir mutfak. Güzel de bir balkonu var. Şu anda burası kira getirisi olarak sadece bir boya yapılarak teslim edilse Hakan Bey ne getirir?
on altı ile on sekiz bin lira arası.
Yani on altı yirmi arası, on beş yirmi arası bir kira getirisi olur. Burada küçük bir e, Alaturka tuvaleti var. Alaturka tuvaletimiz var. Burada geniş bir oda. Hakan abi, bu tesisatlar bina merkezi mi? Kombi mi?
Kombi. Tamamen doğalgaz.
Bireysel kombi.
Tabii bireysel kombi doğalgaz.
Daha önceden herhalde merkeziymiş.
Daha önceden merkeziydi, doğalgaza döndü. Ekstralar yapıldı.
Harika. Burada genişçe bir banyomuz var. Banyomuzun zeminleri mermer ve küveti var. Kiracı biraz kirli bıraktığı için anladığım kadarıyla daire böyle gözüküyor.
Evet.
Kaç oda ben sayamadım. beş oda mı?
Burası dört artı bir beş oda.
dört artı bir beş oda. Mutfağı da odadan sayabiliriz ya. Burada da bu gardıroplar kalacak mı?
Tabii tabii.
Binanın oran olarak kentsel dönüşüme girmeye okey diyenlerin sayısı kaç?
Ee, normalinde e, bütün hepsi onay veriyor.
Arkadaşlar bütün hepsi derken binada zaten toplam dört daire var.
Toplam e, dört daire var artı bir dükkan.
Bir de dükkan var. beş malik var. Bir tanesi biziz. dört maliğimiz kalıyor. Burası da arka oda.
Kentsel dönüşüme girdiği zaman öyle on kişinin, yirmi kişinin, otuz kişinin tartışacağı mülkler değiller. Burada da uzunca bir balkonumuz var. Burada da balkonumuz var. Aa, burası ferahmış.
Bahriye Üçok Bulvarı.
Bahriye Üçok bulvarındayız.
Üçok Bulvarı aşağısı da alt tarafta kapalı otopark yol boyunca, bulvar boyunca.
Metro var mı yakınlarda?
Metro hemen e, yan tarafımız metro. Aş, takriben bir altmış metre falan, yani elli altmış metre mesafemiz var. Çok yakın. Dolmuş durakları hepsi.
Hakan abi. Burada
Biraz kamera.
problem değil. Hakan abi şimdi burada şu gibi. Şimdi nerede o? Şu bina gibi. Yani şu karşıdaki bina gibi yeni bir bina olsa burada.
Evet, evet. Evet.
Bu dairenin şu anki fiyatı ne olur? iki yüz metrekare bir dairenin fiyatı ne olur?
Bu, bu dairenin şu anki
Ya da yüz metrekare, yüz metrekare iki daire hissemize düşse ya da kat karşılığı yüz elli, yüzde elli ile müteahhite versek, dairemizin yüz metrekaresinden feragat etsek, burada yüz metrekare bir daire elimize kalsa yüz metrekare yeni binada fiyatı ne olur?
şimdi yüz metrekare yeni bir binada burada takriben e, meblağ dokuz dokuz on civarı olur.
dokuz on civar olur.
dokuz on civarı olur.
Yani kentsel dönüşüm kapsamında güzel kar getirecek e, yatırım değerinde bir gayrimenkul diyebiliriz.
Tabii ki. Şimdi bir de üst katta olmasının avantajını, şu avantajını söyleyeyim ben. Ee, dubleks çekme katlı penthouse yapılıyor. Penthouse yapıldığı zaman metrekare e, ister istemez ekstra artış sağlıyor. E, ve yan taraftan, arka taraftan ciddi bir e, büyüme payı var arsadan. Yani metrajdan kaybetmiyor, metraj artışı oluyor.
Harika. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Teknik bir hatadan <laughs> dolayı kameramızdı. Ee,